LGS sınavlarına bir muamma olarak öyle mi oldu böyle mi oldu olarak kaldı. Şimdi anlaşılan o ki ben yani geldiğim noktayı söyleyeyim size. Anlaşılan o ki sorular çalınmamış. Çalınmamış derken önceden birileri çalıp da birilerine servis etmemiş. Galiba benim anladığım, şimdi soracağım zaten, Can'a soracağım, haberi ilk yapan gazeteci meslektaşıma. Sınav sırasında bir öğretmen, yani orada bulunan bir kişi PDF'yi çekiyor ve bir takım yerlere bunu servis ediyor. Yani sınavdan önce değil, sınav sırasında bu operasyon yapılmaya çalışılmış benim anladığım kadarıyla. Bu da sorunlu. Bu da çok sorunlu ve çok şaibeli bir şey. Nitekim Bakan Bey Bilgi İşlem Müdürü'nü ve bununla ilgili işte bir takım insanları falan sorguya aldı. Şu birinciler meselesi ise oradaki lisenin müdürünün yanlış bir liste paylaşmasıyla ayyuka çıkmış benim anladığım kadarıyla. Sizin anlayacağınız Arap saçına dönen LGS iddiaları, ama öte yandan tabii sürekli olarak ilk günden itibaren bu haber baskılanmaya çalışıldığı için, doğru düzgün bilgi vermediği için yetkililer, Sayın Bakan geri zekalıya anlatır gibi dediği için ve çok şükür hiçbirimiz geri zekalı olmadığımız için anlayamadık tabii. Çünkü geri zekalıya anlatır gibi anlatınca bakan biz anlayamadık. Akıllıya anlatır gibi anlatsaydı Sayın Bakan hepimiz gayet güzel anlayabilirdik. Bu iş Arap saçına döndü ve bütün velilerin içine de bir kurt düştü aslına bakarsanız. Bütün velilerin içine bir kurt düştü ve hepimizin keyfi kaçtı, şaibeli bir sınava dönüştü. Yarın bu işi bayrak haline getiren Suat Özçağdaş, CHP'den yeni bir açıklama ve basın açıklaması yapacak, bir iptal başvurusunda zannediyorum bulunacak. Bu arada her zaman olduğu gibi gene bir gazeteci sorguya çekildi, hakkında soruşturma başlatıldı. Bu haberi yapan arkadaşımız Cumhuriyet Gazetesi'nin haber merkezinden haber müdürü Can Uğur. Can, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum Can'cığım, sağ ol, eyvallah. Şimdi sen ifade verdin değil mi? Bayağı gittin böyle, savcı seni ifadeye çağırdı.
Tabii.
Ve şunu mu sordu yani?
Savcı değil, savcı değil. İfadeye çağıran emniyetten çağrıldım ifadeye. Ama hani zaten fark edilen bir şey yok. Çünkü Ankara merkezli yürütüldüğü için soruşturma. O yüzden buradaki en yakın polis merkezine, karakola gidip ifade verdik.
Ne sordular sana Can? Yani niye bir kere soruşturma?
Şu soruldu, halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yaymak suçu. Yani yapmak istedikleri şey bu. Benim yargılanmamı istedikleri daha yani soruşturma evrakında beni suçladıkları madde bu. Halkı alenen yaymak, halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yaymak suçu. Tabii ilginç şeyler var burada. Sizin programın başında bahsetmiş olduğunuz gibi. Bizim bu haberi yaptığı, yani izninizle ben başlayayım haber anlatmaya.
Lütfen.
Evet. Şimdi biz bu haberi ilk yaptığımız zaman hemen haber yapıldıktan böyle yaklaşık 1-2 saat sonra Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bir açıklama geldi. Bakın Milli Eğitim Bakanlığı'ndan geldi ama Yusuf Bey'den gelmedi açıklama. Milli Eğitim Bakanlığı imzalı bir açıklama ve çok soft, soft bir açıklamaydı bu. Böyle bir durum söz konusu değil. İşte herhangi bir paylaşım da söz konusu değil diye ama unuttukları bir şey vardı. Bizim haberimizde, benim paylaştığım haberde haberin içerisinde ya gözlerinden kaçtı ya görmek istemediler. Haberin içerisinde bir şey paylaştık biz. Paylaştığımız şey bir PDF görüntüsüydü. Yani birileri PDF'i almış ve belirli gruplarda bunları paylaşmış. Özlem Hanım, burada ilginç olan şey şu. PDF'in paylaşıldığı grup aslında eğitim merkezi ya da kurs merkezi diye adlandırılan dershane sahiplerinin olduğu bir grup. Dershane sahiplerinin olduğu bir grupta böyle bir şey paylaşılıyor. Ve şu yazışmalar var. Bunların hiçbiri
Paylaşan kim? Bir öğretmen olduğu söyleniyor. Doğru mu?
aslında öğretmen değil, dönerci.
Nasıl ya?
Şöyle, <laughs> onu da açıklamama izin verin. Eğitim, her bir tane eğitim şirketi var bu kişinin. Ama bu eğitim şirketinin resmi olarak, yani Ticaret Bakanlığı'nın kayıtlarında bu eğitim şirketinin sahibi kendisi değil. Kendisi değil bu eğitim şirketinin sahibi ve bu kişi, yani paylaştığı iddia edilen kişinin ben şeyini de araştırdım. Sicil kaydı, yani sicil derken ticaret sicil kayıtından, bu açık herkesin yapabileceği bir şey. Ticaret sicil kaydından araştırma yapılınca bu kişinin aslında bir ünlü bir döner firmasının franchising'i diye bizim adlandırdığımız onu yaptığını görebiliyoruz. Ama kendisi işte ismini vermeyeyim tabii ben burada. Kendisi eğitim şirketleriyle, eğitim gruplarıyla ya da kurs merkezlerinin sahipleriyle oldukça içli dışlı olan, belki de hani fiili olarak bu işi yapan birisi.
Şimdi bir dakika, seni halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yaymak suç isnadıyla Ankara'da savcılık makama davet etti, ifadeye gittin sen. Doğru mu? Emniyete. İstanbul'da.
İstanbul'da davet etti. Milli Eğitim Bakanlığı'nın merkezi Ankara'da olduğu için Ankara'dan yani müşteki sıfatıyla Ankara'dan açıldı ama ben İstanbul'da gittim çünkü adresim burası olduğu için.
İstanbul. Emniyette ifade verdin. Halkı yanıltıcı bilgiyi yaymak suç isnadıyla iddia.
Evet. Evet.
Aslında İskender Dönerci olan birinin eğitim şirketi kurması halkı yanıltmak olmuyor mu?
Kesinlikle böyle. Ya daha da ilginci bu kişinin yani alanının eğitim olmaması önemli. Biz zaten bu haberleri bu kadar bakın Özlem Hanım, buradaki kritik mesele şu. Ben bu haberleri bu kadar, hani bunu ben yaptığım için söylemiyorum bu arada. Kesinlikle yanlış anlaşılmasını istemem ama biz bu haberin üzerine, ben bu haberle ilgili, bu konuyla ilgili peş peşe yaklaşık 7-8 tane haber yaptım. 7-8 tane yaptığım haber olmasaydı zaten ilk haberden sonra muhtemelen bakanlığın açıklaması bu olayın üzeri kapatılacaktı. Ama şöyle oldu.
Bu haber yayıldıktan sonra ben birinci haberi yaptıktan sonra ikinci haberde işte soruları paylaşan kişi dönerci çıktı diye bir haber yaptıktan sonra bu sefer Bakan Bey devreye girdi. Yusuf Bey. Yusuf Bey TGRT'ye yaptığı açıklamada şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki ya bizim de arzu ettiğimiz saatten önce paylaşılmış. Şimdi Özlem Hanım, burada da ilginç bir mesele var. Diyor ki Yusuf Bey, bizim de arzu ettiğimiz saatten önce paylaşılmış. Bakın TGRT'de bu konuşmanın kaydı var. Yani bu açık kaynak. Ancak Milli Eğitim Bakanlığı'nın sınavdan, yani bu LGS sınavından yaklaşık 10-15 gün önce okullara gönderdiği bir yönerge var. Yönergede diyor ki çok açık biçimde sorular ertesi gün paylaşılır. Soruları ertesi gün paylaşacağız. Ertesi gün de Milli Eğitim Bakanlığı'nın sitesinden yayınlanacak. Her sene böyle olur bu iş. Bakın daha önceden böyle bir durum söz konusu değil ama bu sorular sızdığı için ve biz bu sızma haberini yaptığımız için Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, Sayın Yusuf Tekin bir açıklama yaptı. Dedi ki bakın dedi bunlar oldu dedi. Bunlar oldu ama dedi bizim beklediğimiz saatten önce paylaşıldı. Bu arzu ettiğimiz saatten önce paylaşıldı ama bunlar dedi skandal falan değil, abartıyorlar. Halkı işte yanıltıyorlar, yalan söylüyorlar gibi bir açıklama yaptı. Sonra ne oldu biliyor musunuz Özlem Hanım? Sonra şu oldu.
Ne oldu? Ne oldu? Yani senin durumun, haberin durumu ne?
Sonra
Bir de onu anlat lütfen.
haberin durumu da şöyle. Biz şimdi soruşturma ile ilgili geldik, gittik, bilgi ifadelerimizi verdik. Ama biz ifadelerimizi verdiğimiz sırada da Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklaması vardı. Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki bu açıklamasını yaparken de bu işin dedi kaynağı belli, Milli İmam Hatiplerle ilgili hazımsızlık. Ama daha da ilginci şu Özlem Hanım, benim haberimde tek kelime İmam Hatip geçmiyor. Çünkü ben bu işin hani böyle bir İmam Hatiplerin önceliği sonra meselesi olduğunu düşünmüyorum.
Tabii ki.
Hiç alakası yok. Buradaki asıl, ya belki de vardır bilmiyorum ama benim haberi yaptığım verilerde, benim elimdeki bilgilerde, belgelerde İmam Hatip durumu söz konusu değil. Benim yaptığım haberde durum 1 milyon çocuğumuzun sınav hakkına gölge düşürülmesidir. Ben bu haberi yaptım ama böyle bir açıklama yapıldı. Ve bunun ötesinde de daha da hani vahim diyebileceğim bir durumsa şu. Bizim bu sınava gölge düşürülmeyen dediğimiz şeyden sonra 29 kişi görevden alındı. Bakın 29 kişi görevden alındı. Bu işlerde bakanlığın sitesinde fotoğraf fotoğraf kare kare görüntüleri olan Bilişim Daire Başkanı kişi Özgür Bey, Özgür Türk görevden alındı. 5 yıldır orada daire başkanlığı yapan, daha bir 5 yıl önce de yani 10 yıldır orada görevde bulunan kişi görevden alındı. Ama burada halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayan kişi ben oldum.
Üstelik de gene konu döndü dolaştı. Sanki tırnak içinde seküler mahallenin temsilcileri işte efendim mütedeyyin mahalleye hakaret ediyormuşçasına bir noktaya getirildi. Allah'tan CHP lideri Özgür Özel bir takım açıklamalar yaptı ama yani yine kutuplaşma için kullanılmaya çalışıldı. Çok standart, sıradan 5N1 kalsa orada duran ve senin taraflarla konuşarak yaptığın aslında dümdüz bir haber yani ve haberi de
Kesinlikle. Özlem Hanım, bir de şöyle bir durum var. Bunu da eklemek isterim. Bize açılan soruşturmada diyor ki bize hiçbir bilgi verilmedi, sorulmadı diyor Bakan Bey tarafından. Yani Milli Eğitim Bakanı tarafından. Ama ben Bakan Bey'in basın müşaviri aracılığıyla Bakan Bey'e 2 defa ulaşmaya çalıştım. Hatta kendisine Cumhuriyet Gazetesi'nin YouTube kanalında canlı yayın yapabiliriz. Bakan Bey dilediği bir biçimde, dilediği tarihte, dilediği saatte kendisiyle canlı yayın yapmayı teklif ettim. Ama Bakan Bey'den en ufak bir yanıt da alamadık bu konuyla ilgili.
Bunu da kayıtlara geçirmiş olalım. Peki Can, sen bugün ifadeni verdin. Şimdi dosyaya yani ne olacakmış peki?
Dün verdim ifademi.
Teşekkür ederim.
Şöyle savcılık eğer bununla ilgili, bu ifadeyle ilgili soruşturmanın davaya dönüşmesini isterse davaya dönüştürecek bir iddianame hazırlanacak ve iddianamenin ardından da biz işte duruşmaya katılıp suçlamalar üzerinden kendimizi savunacağız.
Son olarak şunu sorayım. Picasso soruyor. Dönerci ile ilgili açılmış bir dava var mı? Yani bir suç duyurusu veya da.
Ya şimdi bu da o kadar ilginç bir durum ki benim gördüğüm kadarıyla kendisiyle ilgili herhangi bir dava açılmamış ama ben Milli Eğitim Bakanlığı'na gerekli merciler aracılığıyla defalarca ulaşmama ve bu soruşturmayla ilgili bilgi istememe rağmen, çünkü haberi yapan kişi olarak halkı vermiş olduğum haberi de fikri takip anlamında devam ettirebilmek için sormama rağmen herhangi bir geri dönüş olmadı. Gizlilikle yürütüldüğünü belirterek herhangi bir geri dönüş olmadığını söylüyorlar. Benim dediğim kişi zaten İstanbul'da, soruşturmanın merkezi olarak yürütüldüğü söylenen yer ise Diyarbakır'da.
Peki, çok teşekkür ediyorum Can. Geçmiş olsun.
Ben teşekkür ederim.
Eline emeğine sağlık.
Teşekkür ederim.
Haberleri takip etmeye
Ben çok teşekkür ederim davetiniz için.
ne demek, her zaman teşekkür ediyorum. Can Uğur, Cumhuriyet Gazetesi Haber Müdürü, meslektaşım, gazeteci, LGS ile ilgili bu şaibe ve PDF kopyanın sınav sırasında dışarı çıkartılması, sızdırılması ile ilgili haberi yapan arkadaşımızdı. Can son durumu bize böylece aktarmış oldu. Kolaylıklar bütün Cumhuriyet'e de çok sevgiler.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.